Hoş geldiniz. Bugün size yine mutfaktan sesleniyor olacağız. Ben ve eşim Çağla. Bugün ne yapacağız sevgilim?
Bugün kuzu kulaklı kokteyl yapacağız.
Kuzu kulağı kokteyli yapacağız. Kokteyl için malzemelerimiz neler? Limon lazım. <laughs> Limon sıkacağımız var.
Limon, cin, cinimiz de limonlu.
Limonlu olmak zorunda değil ama.
Yok, normal cinle yapılıyor <laughs> ve misket limonlu margarita.
Çok limonlu bir...
Evet, çok ekşili ve çok limonlu bir şey olacakmış gibi görünüyor. Normalde portakal suyu gerekiyor aslında bu tarife.
Evet. Kaç tane kuzu kulağı gerekir ve kaç kişilik yapacağız?
Tane değil, tutam.
Hı hı.
Yani birkaç tutam iyi olur. Şu anda 3 kişilik çıkarabileceğiz sadece.
Tamam, zaten 3 kişiyiz şu an.
Evet, o yüzden uğraşacağız 3 kişilik çıkarmak için, bakalım.
Tamam, kadehlerimizi de gösterelim. Kokteyl kadehlerini hemen. Neredeydi kuzum onlar?
Ya onlar margarita kadehleri. Ben açıkçası şunların devamı varsa bunlar da içebiliriz.
Aha.
Yoksa
Şunlar da.
onlar da küçük kadehler olabilir yani.
Tamam.
Kadehlerimiz eksik arkadaşlar. Kırıldı hep.
Çünkü kedimiz var.
Evet.
Ne sıklıkla margarita yapıyorsun?
Margarita çok sık yapmıyorum artık.
Hı hı.
Çünkü eve tekila almıyorum. Daha çok cin alıyorum. O yüzden cinli kokteyller yapmayı tercih ediyorum diyebilirim.
Hı hı.
Zaten 3 tane çıkarmıştım canım.
Aynen, bir tanesi kırık, onu atacağım. Çünkü kedimiz var.
Aha. Evet ama ben onu atmak istemediğim için annemden kalmıştı ya.
Aha, tamam, o zaman bunu geri koyuyorum, onu ben içerim.
O yüzden. Kırık olanı kullanmıyoruz. Sadece duruşunu seviyorum.
Kalıyor mu? Aa.
Evet, sadece yer kaplamasını seviyorum bunu.
Evet, biz bunu da içeceğiz.
Bu çocuklar nohut yiyor. Biz bunu içeceğiz ama normalde biliyorsunuz ki cin, bunlar çok küçükler ve cini aslında daha kare olabilecek ya da işte şu tarz bir şeyde veya işte şunun daha küçükleri gibi bardaklarda içebilirsiniz. Daha keyifli olur aslında. Ama bizim bütün o altı ve ince tabanlı bardaklarımız maalesef ki kırıldı. Evet. Bir saniye, telefonuma bu kokteyli geçenlerde ablamda yapmıştım. Ve çok beğenmişti.
Hı hı.
Benim tarifim arkadaşlar.
Hı. Siz bunu daha önce nerede içmiştiniz?
Aynen.
Biz aslında şöyle söyleyeyim. Tam olarak bu değil ama Suvla'da arkadaşlar şarap içmeye diye gidip sürekli kokteyl içen iki tane kadınız biz.
Kaç limon sıkıyorum?
Abi Nix'i.
Tamam, gitsin gitsin. Çıkarırım ben onu oradan.
Biz şarap içmeye diye gidip sürekli
Nix'i gözüküyor mu?
Gördüm onu.
kokteyl içiyoruz. Orada Kirke diye bir kokteyl var arkadaşlar. Kuzu kulaklı.
Suvla nerede bu arada?
Suvla Kanyon'da.
Ataşehir'de mi?
Hayır, Kanyon'da, Levent'te.
Yeni Sarha'da değil mi?
Belki orada da vardır. Ben onu bilmiyorum. Biz Kanyon'dakine gidiyoruz.
Hı hı.
Suvla güzel bir yer arkadaşlar. Gidebiliyorsanız gidin. Eğlenceli bir yer. Kuzu kulaklı kokteyller zaten meşhurdur. Yani bu Suvla'ya özel bir şey değil tabii ki. Kuzu kulaklı kokteyl. Ama onlar çok güzel ve çok lezzetli yapıyorlar. Böyle ekşi dengesi falan çok iyi onların. Biz de sürekli içiyoruz ondan ve çok seviyoruz.
Ama ben hiç içmedim.
Emre hiç içmedi. Evet.
Hep metini duyuyorum. O yüzden
Çünkü oraya biz oraya kocalarımızla gitmediğimiz için Emre bundan hiç içmedi tabii ki.
hı hı.
Ben de ablama yaptım. Çok sevdiği için o.
Bunu da kesiyorum ya.
Kes kes.
Hı hı.
Bir deneyeyim bakalım dedim. Normalde o kirkenin içerisinde citrus blend var. Citrus blend'i de ben marketlerde bulamadım. İnternetten de söylemedim.
Citrus Blend'in Türkçesi var mı?
Turunç mix. Yani turunç kokteyl mixi içerisinde turunç barındıran.
Hı hı. Limonlarımızı sıkmadan önce şunu yapıyoruz.
Buraya gösterir misin?
Ben de kendi tarifimi oluşturdum diyebilirim. Citrus yerine portakal kullandık biz. Şimdi citrusla portakal arasında bir fark var. Turunç daha acı bir meyvedir. Hiç yediniz mi bilmiyorum ama
Hı hı.
Yedim.
portakala nazaran daha acıdır. Görünümü aynı olsa da. O yüzden aslında
Ben turuncunun ne olduğunu bilmiyordum ya.
evet, Emre turuncunun ne olduğunu bilmiyordu.
Evet, bilmiyordum.
Sonra sanırım acı bir tecrübeyle öğrendin, değil mi?
Çok da acı değil ya.
Espri yaptı yani.
Emreler Adana'ya geldiğinde parkta dolaşırken, ben Adanalıyım. Parkta dolaşırken şeye denk gelmişler. Böyle işte, aa ne kadar güzel portakal ağacı.
Turunç ağaçlarını.
Portakallar da olmuş. Bunlardan yiyelim bari biz falan demişler. Onları portakal ağacı sanıp.
Çünkü aynı. Birebir aynı.
<laughs>
Benziyorlar yani.
Fakat onlar portakal değil arkadaşlar. Onlar turunç.
Peki o zaman niye var onlar?
Emreler de çıkıp yemişler. Turunç aslında yabani bir portakal gibi düşünebilirsiniz temelde.
Yani portakal aslında.
Hayır, portakal ya aşılanmış bir şey gibi düşün portakalı. Ya öyle değil ama
Yani bu daha sağlıklı aslında. Turunç daha mı sağlıklı?
Siz şeyi verdiniz mi tarifini?
Tarifimi söylüyorum. Şu anda arkadaşlar
Blender'ın içine ne koyuyoruz?
blender'ın içine olabildiğince ben elimdeki kadar kuzu kulağı koydum.
Hı hı.
3 shot büyük tarafıyla cin koydum. Bu yeterli olmayacaktır.
Kuzu kulaklarının saplarını kullanmıyoruz.
Evet. Belki de kullanılıyordur ama ben kullanmıyorum.
Neden?
Bence yeteri kadar ezilmez.
Neden?
Hı hı. Tortulu bir tat bırakır bence ya.
Ya zaten süzmediğim bir şey bu.
Hı hı.
O yüzden ben arkadaşlar 3 kişi için 5 shot cin koydum. Umarım fazla olmaz. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Çünkü orada yaparken yanımda shaker'ım yoktu. Ve ölçüleri tuhaf bir ölçü bardağıyla almak zorunda kalmıştım.
Kaç shot limon suyu koyuyoruz?
2 shot koydum.
Tamam.
Ama küçük tarafıyla.
Bunu Metro Market'ten mi almıştık?
Evet, bunu Metro Market'ten aldım.
Nedir bu?
Margarita Cocktail Mix yazıyor üzerinde.
Yakınlaştırsanıza.
Evet. Kullandığımız cin de
Evet, bu da limonlu bir cin. Ama dediğim gibi bence yani limonlu cinli ilk defa yapacağız. Muhtemelen bunu açabilir misin? Ben açamadım.
bardaklarımız.
Şunu açabilir misin?
Onu açıyorum hemen.
Muhtemelen sade cinle daha iyi oluyordur ama bakalım göreceğiz.
Açamadım.
Bu arada bu açı güzel.
Şu anda deneysel bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Benim kokteyllerim genelde deneysel oluyor.
Niye açamıyorum?
Evet, Emre'nin şu anda açamamasına şahit oluyoruz.
Ah! Açamadım.
Ya işte erkek veya kadın fark etmiyor arkadaşlar.
Ah, evet açtım. Çok zormuş ama bunu almayın ya.
Açamamak. Bundan makrolarda falan da var bu arada. Bu şeker şurubu. Aslında mantıken bir şeker şurubu. Öyle düşünebilirsiniz.
Evet, bundan
Ya, çok da şekerli değil.
iyi o zaman.
Ama ben birazcık buna Emre şeker atacağım.
İzmir'de.
Ama bence atmayalım ya.
Atacağım.
Ama çok şekerli güzel olur mu?
Her kokteyl biraz şeker ister.
Attık zaten ama.
Atmadık. O şeker şurubu değilmiş. Hiç şekerli değil çünkü.
Hı? Ne?
Şeker nerede?
Toz şeker sevmiyoruz aslında. Ama kokteyllerde toz şeker girmesi gerektiğini düşünüyor sevgili eşim. Değil mi Nixi? Ne kadar atıyorsun peki?
Bir kaşık attım. Bir kaşığın ucuyla bir tane daha atıyorum.
Daha fazla atma bence. Hı hı.
Biraz tat denemesi yanılması yapa yapa çözeceğiz arkadaşlar bu şeyin tadını. Birazcık Bunu istiyorum.
Evet, şimdi kameramanımız sevgili Ahmet.
Yer değiştirelim.
Sırf bu video için.
Keşke çekseydim onu ya.
Gürültü çıkacak benim.
Mixi. Oo, çok güzel oldu.
Evet.
Harika.
Hiç mandalina likörümüz yok değil mi?
Hiç yok.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere buzu bunun içine atıp da buzla birlikte
Çekmedik.
Hiç çekmiyorum.
Ablam ilgi odağı ya şu an.
şey yapmadım. Çekmedim. Bunun sebebi de şu.
Bu da güzelmiş. İyiymiş bu ya.
Çok sert.
Zaten bunun da şekeri az.
Şeker atsın mı yani?
Yo, bence biraz daha bundan ekleyelim.
Bunun portakala ihtiyacı var şu anda arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Greyfurt olmaz mı?
Sert ya oğlum zaten. Yani.
O dolaptaki Schweppes Grapefruit'ten biraz versene.
Aynen.
Kameraman göt oldu.
Şeker atmayacağım. Schweppes koyacağım. Tavsiye etmem normalde. Yapmayın böyle bir şey. Bayağı portakal suyu koyun.
Bu arada Çağla'nın emekli olunca bir kokteyl bar açmak isteği var.
Kimden çalındı acaba o fikir? Çok merak ediyorum şu an.
Senin de mi vardı?
Ben ama take away. <laughs> Bar değil, büfe gibi.
<laughs> Tost da yapıyor. <laughs> Ama kuzu kulağı kokteyli var.
Portakal suyum olsaydı 2 tane böyle portakal suyu koyardım bu arada. Onu da belirtmiş olayım. Çok yeşil oldu mesela bu. Yeşil olmasında bir problem yok zaten yeşil ama biraz turunculuk katalım. Bence bunun kuzu kulağı da çok oldu Arkadaşlar.
Peki bunun nesi normal oldu?
Bu lezzetli bir kokteyl oldu bu arada. Ekşi tat severler için gayet lezzetli bir kokteyl. Ki ben severim.
Ben de çok seviyorum.
Sadece siz nasıl sevdiğinize göre biraz
Dur. Çok oynak bir video
Atmayın.
şekillendirebilirsiniz diyeyim.
oldu bu arada, haberin olsun.
Şimdi kokteyli soğutmak için şunu yapacağım.
Kokteyli yaparken yapılmaması gerekenler. Shorts yapın.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Buz atmak. Çok güzel bir fikir.
Buzu buna atıp da karıştırmayacağım. Shaker'a buzu atacağım. Böylece şey soğuyacak.
Bu shaker çok güzel. Bunu nereden almıştık?
Ikea.
Metro Market'te. Tam karıştırırken çektim mi?
Kokusu çok güzel. Bu arada
Dediğim gibi bunu yapma sebebim kokteylin sulanmasını istemiyor olmam. Buzları bunun içine atsam ve mixlesem şey olacaktı. Kokteyl sulanacaktı buzlarla birlikte. Ben bunu istemiyorum. O yüzden çok doldurdum. Shaker'a koyup öyle shakeleyeceğim ki shake, shake, shake it up.
Sen geçsene.
Emre'nin en sevdiği şey bu.
Evet.
Ah. Sen yap hadi.
Hep barmen olmak istemişimdir. Ha, o kadar çok değil de ama yine de istemişimdir. Yani. Oo, buz gibi. Barmenlerin elleri nasıl dayanıyor ya bunlara?
Evet.
Yeterince shake'ledin mi?
Bunlar da bizim mermer buz taşlarımız.
Evet. Şu an ellerimi hissetmiyorum.
Bardaklarımız konusunda emin değilim nasıl.
Barmenlere yıpranma payı verilsin.
Erken emeklilik.
<laughs> Evet. Uuu, çok iyi.
Oldu mu şimdi bu?
Harika oldu.
Bit.
Tadına bakar mısın?
Hmm. Kokusu çok iyi bu arada. Ekşi ekşi.
Gel bakalım.
Ekşi seviyorsanız.
Dur.
Benim sevdiğim bir tat olmuş. Az şekerli, ekşili.
Bayağı lezzetli olmuş arkadaşlar.
Aynen, çok güzel.
Bu kadar.
Abi kapatayım.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenebilirsiniz.
Mesela 5 beğeni gelirse bir kokteyl yapıyor musunuz?
5 beğeni gelirse yeni bir kokteyl videosu çekiyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Afiyet olsun.